Önce de aynı şeyi söyledim ya, bak on beş Temmuz kursağımızda kaldı.
Hı hı.
Yani vallahi yani yapamadık istediklerimizi. Doğru anlaşılsın. Ya bizim aile şöyle bir elli kişiyi götürür yani. Onu <laughs> söyleyeyim yani. Yani biz, biz çok donanımlıyız bu konuda.
Hmm.
Onun için ayaklarını denk alsınlar. Yani bizim hala sitede böyle var üç beş, yani ben <laughs> benim listem hazır açıkçası.
Sitede.
Tabii tabii hala var, hala var maalesef.
O zaman şöyle diyelim. Ben de söyleyeyim mesela ayak az kalır bence. Dört ayaklarında denk alsınlar.
Her ayaklarını denk alsınlar.
Verilecek olan müeyyidelerin bir darbe e, sevicilerini, bir darbe söylemlerini övenleri sevindiren ve onları e, açık ve net olarak söylüyorum, e, gülümseten bir e, ceza olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunları ayırmamız lazım. Darbe söylemleriyle ilgili olarak veyahut da darbe seviciliğiyle ilgili olarak darbe övenlerin e, karşısında söylenenleri e, biz cezalandırmak gibi bir pozisyonda değiliz. Bizim görevimiz milli ve manevi değerler, insani değerler, komşularla ilgili söylemler veyahut da yayın ilkeleriyle ilgili bir aykırılık varsa, şu anda arkadaşlarımız buna bakıyorlar, uzmanlarımız, bunu üst kurula getireceğiz. Üst kurulda da bunu daha önce yaptığımız gibi vicdanlarımızla oturup toplantı halinde bir karar vereceğiz. Bu kararı da bütün kamuoyuna ilan edeceğiz. Çok büyütülecek, Radyo Televizyon Üst Kurulu töhmet altında bırakılacak bir konu.